Esselamu Aleyküm, cümleden hayırlı günler. Sevgili izleyenlerim, herkese saygılar, selamlar sunuyorum. Evet, bugün hava bayağı bir yumuşadı. Gördüğünüz gibi güzel bir kar yağdı. 20-30 santim civarında. Hava da bugün güzel idi. Şöyle bir bakalım dedik arılarımızın önüne doğru. Kovanımızın önünde bir ölü tespit ettik. Evet. Bir avuç gibi. Bakıyoruz öbür kovanlarımızın önünü. Biraz da şurada var. Evet. Böyle bakıyoruz. Evet, buraları kürekle atmam lazım. Hava biraz ısındığı zaman arılar dışarıya çıkıyor tabii ki. İçeriye gelene kadar biraz hava değişiyor gibime geliyor yani benim zannımca. Ondan mı böyle ufak tefek ölü de var buralarda kar üzerinde. Ama kovanın önündeki o görmüş olduğunuz arı niye öldü? Onu da anlamış değilim. Fakat yine de geriye geldim. O kovanımızı bir bakmak istiyorum ben ama çok uzun detaylı bir şekilde bakamayız. Şöyle kameraman arkadaş da yok yanımda ama tek elimle bakıyorum şöyle. Bağışlayın beni, tam dört dörtlük. Evet, kovanımızın önündeki ölüyü gördük. Şöyle bir kenarından bakıyorum. Niye ölmüş olabilir? Arı duruyor mu öyle ya? Bir bakalım. Evet. Arımız duruyor. Maşallah diyoruz. Fakat o ölü niye atmış onu anlamış değilim. Bunu daha sıcak bir havada içindeki çerçeveleri bir bakmamız gerekiyor. Cümleden hayırlı günler. Herkese tek tek saygılar, selamlar sunuyorum sevgili izleyenlerim.